Tamam mı? Bu ne? He, ketçap arkadaşlar, bu oyuncu bu da.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Shrek'in Otelinde beş gece geçireceğiz.
Geçireceğiz. Bakalım, hadi oyuna geçelim o zaman. İşte burada Shrek var arkadaşlar da bize bakmıyor ya. Niye bize bakmıyor ki, daha güzel olur. Neyse, şimdi burada kapı var. Şöyle açalım bir, açılıyorsa açılmıyor. Ne, ne yapacağım ben tam olarak? Merhaba. He tamam tamam. Nasıl yardımcı olabilirim diyor. Ben hemen <laughs> bir aksiyon aradım ne olacak diye. Nasıl yardımcı olabilirsin? beş gece gibi oda istedik. Tamam tamam, ikinci kattaymış. Boş bir oda galiba. Buradan mı gideceğiz? İkinci kat. Tamam, anladık anladık. Okey tamam. Buradan mı gidiliyor ikinci kat? Buradan mı gidiliyor? Aa, aynen burada. Kapa kapıyı. Kapanmıyor mu ya? Oğlum niye kapanmıyor? Ay, kapandı. Aa, ben kapatmadım. Kendi kapandı. Bu da mı kendi kapanacak? Aynen. <laughs> Biraz kötü. <laughs> Çok kötü hem de. Niye kendi kapanıyor bu kapılar? Neyse. Şimdi geldik galiba. Burası mı? Aynen, bir tek burası var zaten. Aga, yürüyen bir şey mi gördüm ben orada? Yok ya. Bence görmemişsindir ya. Değil mi? Shrek kendi fotoğrafını basmış buraya. Fotoğrafa bak be. Şuraya gideceğim ben. Ya oraya gitmek <laughs> zorunda mıyım? Ben orada yürüyen bir şey gördüm ama. Ha, tam oda buldum. Şuraya gireyim hiç öteki. Oradan çünkü yürüyen bir şey vardı. Lan niye kapandı oda? Kendi kendine kapanıyor odalar ya. Neyse, yatak. Ne? Ya niye ya? Tuvalet nerede? Shrek. Şimdi o hangi taraf? Sol taraftan birinci kapı. Anladım. İkinci kapı dedi arkadaşlar. Ona kulak asmayın. Gidilmiyor. <laughs> Tamam. Gidelim. Yerinde dur. Yerinde duruyorsun. Aferin sana. Tamam. Tuvaletimizi yapalım. Da ne oluyor? Ya yani olayı boş ver. Şurada niye el yıkama yeri yok? Normalde olması lazım değil mi? Bir şey oldu galiba arkadaşlar. Ondan ayağa kalktık. Ne oldu Shrek? Bir sorun mu var? Ben konuşamıyorum. Çok zor ya oyunun kontrolleri falan. Neyse yani yaptık galiba <laughs> tuvaletimizi de niye titreşim yaptı oyun? Git odaya çabuk, git odaya, git git. Aç kapıyı aç. Kapa kapıyı kapa. Çabuk yat şuraya yat. Evet, birinci gün bitti. Space mi? Bilgisayardan mı oynuyoruz lan, ne space'i? İkincine geçeceğiz galiba, aynen. Biz niye burada spamlanıyoruz ya?
Burada spawnlanmamızın bir anlamı var mı? Çünkü biz hani yatağımız var ya, orada da spawnlanabiliriz de. Oyun cidden çok kasıyor. Shrek. Shrek konuşalım seninle. Konuşmuyoruz mu? Gidiyorum ben o zaman, hadi bay bay. Aç kapıyı, açılmıyor o zaman seninle konuşacağız demek. Ya hiçbir şey yapamıyorum. He. Hmm, bir şeyler diyor. Yazılar tasmış ya, bu ne? Bir şeyler diyoruz yine bize. Sen boş yapma ya. Kutu mutu bize dedi. Şurada kutu vardı. Kutu mu alacağız şurada? Kutu yokmuş. Tam neyse hadi gidelim. Kutu mutu diyor da bu. Çok boş yapıyor yani. Kutu mutu yok. Ha buradaymış. <laughs> Ve son kutuyu da yavaştan götürüyoruz artık. Merdivenleri çıktık. Kapıyı açtık. Aç kapıyı aç. Aferin sen. Koy buraya, tamam. Artık uyuyabilirim herhalde. Umarım herhangi bir olay olmaz. Tam bakıyorum arkama. Baktım bir şey yok. Uyu. Ya niye? He tamam. Bir konuşacağız illa ki Shrek'le, anladım. Neyse Shrek. Birden yok olacak mı acaba Shrek buradan? Bir, bir bakacağız yok kimse burada falan. Hı, tamam iyi geceler iyi geceler diyor. Tamam sana da iyi geceler de niye kosmatus var oyunda? Ya senin tuvaletine ya. Yine tuvalete gitmemiz lazım. Şimdi bir olay olacak gibi hissettim bak. Bence bundan sonra bir olay olacak. Ya niye titreşim var burada? Ya çok saçma, neyse. Şimdi buradan ben Shrek birden yok olacak değil mi? Olmadı, güzel. Hadi ben gider. De bu sokak çok kötü ya. Sokak diyorum. Koridor. Yani bayağı uzun bir koridor. Bir koşturma yapmalık koridor. Tamam tamam. Gün iki de bitti arkadaşlar. İşte gece iki. O. Gece üçte bir şey oluyor arkadaşlar. O o ne oluyor arkadaşlar, kafası fena döndü. Tamam ben tatil, ben yeteri kadar kaldım otelde, ben gidiyorum. İyi günler Shrek. Biliyor musun Shrek, dün rüyama girdin sen. Hem de çok kötü bir şekilde yani. Bu kadar kötü bir rüya olamazdı da konuşamıyorum ben seninle. yedi yedi falan diyorsun. Hmm. Bir şey dedi yine anlamadım. Ee, temizlik mi yapacağız? Yani. Neyse. Biz şu an bildiğin Shrek'in işlerini yapıyoruz. Neyse temizlik yapacağız bakalım.
Nereyi temizleyeceğiz biz tam olarak? Buraya mı temizleyeyim? Oo, yer temizliyorum. Teknolojiye bak. Yerler temizlenebiliyor. <laughs> Yuh diyorum, böyle bir teknoloji mi varmış ya? Burayı temizleyeyim derken. Evet arkadaşlar, o beklediğimiz olay sonunda oldu. <laughs> Shrek yok oldu. İşte. Sonunda bir şey oluyor ya, anahtar var. Al şu anahtarı. Şuranın anahtarı yüzde yüz. Değil mi? Evet öyleymiş. Kapa kapıyı. Shrek gelme vallahi kafana vurarım bu sopayla yani işte neyse bu. Burada ne diyor? Aga bir şey oluyor gibi hissediyorum. Aç kapıyı aç. Aç kapıyı. Uyu uyu. Oh, tam uyuduk arkadaşlar. Gün dörde geçtik. Ve Shrek nerede? Oğlum F P S sayıcı niye geldi? Ne gerek vardı yani şimdi? Bir de, bir de gece sayısı yazmıyor. Bir şey oluyor. Uyu uyu. Uyu abi uyu. Ne yapacağım abi ben? Şimdi mi başladı oyun? Nasıl F P altmış F P S bu ananı? <laughs> Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Ee, telefonu sallayınca kayıt kapanıyor. Öyle bir ayar vardı. Onu ayarlamıştım. <laughs> Telefonu salladım birden böyle bir olay olunca, ondan dolayı. <laughs> Uyu. Kayıt gitti. Neyse devam ediyoruz. Yine F P S on birler falan geldi de o neydi ya? Neyse arkadaşlar, kabusmuş sanırım. Uyuyalım tamam, ben nereye gidiyorum? Uyuyayım ben. Ee, yürümeyeyim mi? Okey. Aç kapıyı. Shrek. Adam mısın lan sen? Öyle yüreğime, yüreğime girip korkutmak basit tabi ama şimdi gel şimdi korkut diyor sana. Konuşacağım şimdi seninle, dur bir. Neyse ne diyorum ben? Konuş, konuşalım hadi. Ne oldu diyor. Tekrar korktum diyor falan bizim karakter. Tuvalet kontrol ettim, çok iyi. Sen gidip uyuyabilirsin diyor. Gecenin yarısındayız diyor. Tamam Shrek, öyle diyorsan öyledir. Shrek bak seni sevdim. İyi insana benziyorsun ama pardon, insan değilsin sen. <laughs> Olsun, sen iyi insana benziyorsun. <laughs> Ama yani bak ikidir rüya, rüya, rüyalarıma giriyorsun. Hiç hoş değil yani. Evet gece dört E'ye tıklayıp interact. Ne interact'ı ya? Ne E'si ya? E diye buton mu var sanki? De bu ıslıklara ne oluyor? Aga, arkadaşlar bu sinirliye benziyor. Kafası falan oynuyor. Her şey okey mi diyor? Evet evet her şey okey diyor. Islıklar düzelecektir birazdan falan filan. Boş yapıyor.
Tam bed, bedroom'u temizlememi istedi. Tamam mı? Bu ne? He, ketçap arkadaşlar, bu oyuncu bu da. Yok yok, konuşma konuşma konuşma. Sessiz ol, sessiz ol. Us desene oğlum, niye us demiyorsun? Temizleyemiyorum arkadaşlar, ben temizlemek istiyorum ben. Hayır, ben tuvaletimi mi yapayım? Temizlettirmiyor arkadaşlar vallahi. <laughs> Arkadaşlar. Bir şey oldu arkadaşlar, gece beşe geldik. <laughs> Bir odada doğduk şimdi galiba. <laughs> Shrek, ne yapıyorsun Shrek? Seni çok seviyordum ben Shrek. Niye böyle bir şey yaptın? Konuşalım mı? Ne diyorsun? Niye öyle diyorsun ya, demeyelim. Niye şişko diyorsun adama? Bir dakika mı? Bir dakikada kırk tane. Arkadaşlar oyun dondu. Evet arkadaşlar, yine biraz salladım telefonumdan da. <laughs> Kayıt gitti ama oyun dondu, neyse. Şimdi arkadaşlar tekrar başlatıyorum. Yani gece beşten başlatmazsa ben söyleyeyim, oynamam bu oyunu. Gece birden başladı. Neyse arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz videoya like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça